İki otomobil kafa kafaya çarpıştı, biri ağır iki kişi yaralandı.
Başka biri gelsin ya.
Yok yok.
Kaza Yeşilyurt'a bağlı Dilek Mahallesi'nde meydana geldi. Dilek istikametinden gelen HY idaresindeki 38 FH 505 plakalı araç sürücüsünün kontrolünden çıkıp karşı şeride geçerek EŞ yönetimindeki 06 BD 6659 plakalı araçla kafa kafaya çarpıştı. Feci kazada araç sürücüleri yaralandı. Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan yaralılardan 56 yaşındaki HY'nin sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Kazaya karışan araçların çekici yardımıyla bulunduğu yerden kaldırıldığı kazayla ilgili başlatılan inceleme sürüyor.